Sen bir öğretmensin. Sen bir öğretmensin öğretmenim. Geleceğe ışık tutan, aydınlatan evreni. Aydınlatmalı eserlerin her dönem yarınları ve yüreğindeki sonsuz sevgiyle kucaklamalısın onları. Onlar için devleşmeli yüreğindeki sevgi. Devleşmeli yüreğindeki paylaşımcı kişiliğin. Çünkü sen öğretmen ve öğretensin. Sen öğretmenim sen. Her dem dimdik, her dem güçlü kişiliğinle örnek bir abidesin. Sen öğretmenim, bugünü çağa taşımanın zafer tebessümünü taşırsın yüzünde. Sen hep vermeyi bilirsin öğretmenim, almayı değil. Düşünemezsin kendini. Düşlerinde hep yapmak istediklerin vardır. Uykusuz kalırsın çoğu geceler. Düşünür, düşünürsün. Nasıl ulaşabilirim onlara diye. Çünkü sen öğretmen ve öğretensin. İşte öğretmenim işte. Gülebiliyorsan yarınlara, eserlerini gururla seyredebiliyorsan, yüreğindeki sevgin devleşiyor, taşıyabiliyorsan bunu tüm yüreklere. Atatürkçü beyinleri daha Atatürkçü kılabiliyorsan, gururla, işte ben ölmez bir abide, ben bir öğretmenim diyebilirsin. Çünkü sen öğretmen ve öğretensin. Yazan ve seslendiren Kaniye Tuncer. Kasım 1996. Ülkeme hayırlı olsun.